İftara misafirim var. Hazırlıklar için hemen mutfağa geçtim.
Dim.
Menüde ezogelin çorbası var. Yanına şehriyeli pilav, fırında köfteli patates, iki çeşit salatam olacak. Onun yanına da tatlı olarak spoonful yapıyorum. Çorba için mercimek, bulgur ve pirincimi yıkayıp haşlanması için tencereye bırakıyorum. O arada hemen şehriyeli pilavımı yapıyorum. Tereyağı ve suyunu koyduktan sonra kısığa alıp pişmeye bırakıyorum. Çorbamın salçalı sosunu hazırlıyorum. Üzerine suyu ve baharatı geliyor. Diğer tencerede pişmiş bakliyatlarıyla karıştırıyorum. Çorbam da hazır. Şimdi fırına atacağım patatesli köfteyi hazırlayacağım. Soğanlarını Karan doğradı. Diğer malzemelerini kaba aldıktan sonra köftelerimi yoğuruyorum. Elimle yuvarlak şekil verdikten sonra patateslerini de soyuyorum. Fırın tepsisinin altını biraz salça ve tereyağıyla yağladıktan sonra bunları aralıklı şekilde diziyorum. Üzerine biraz domates sosu, biraz da salçalı sos yaptım. İlk yarım saat yağlı kağıtla pişirip sonra da üzerine kızarması için açacağım. Havuç taratorun havuçlarını rendeleyip pişmesi için ocağa bıraktım. O arada karışık bir salata hazırladım. Turşu, mısır ve kapya biber koydum. Süzme yoğurt, mayonez, üzerine de biraz sarımsak koyup onu da güzelce tabağıma aldım. Üzerine de pul biberle ceviz döktüm. Çok güzel oldu. Arada Karan'la ilgilendim. Sonra beraber tatlı yapımına geçtik. Tatlı çok güzel oldu. Video uzun olduğu için bunu ayrıca paylaşacağım. Yemeklerim güzel pişti. Hızlıca yetiştirmeye çalıştım. Son anda yemeğe annem de geldi. Çaya da görümcelerim bizdeydi. Akşamımız da böyleydi.